Çok güzel yerdir burası.
Şeytan diyor ki çak şunu çelmeyi düşsün kızın önüne.
Ben buraya çocukluğumdan beri gelirim. E getirdiğim herkes de memnun kaldı.
Şşt, duyacak. Gel.
E ne diyorsun? Odaya gidelim mi?
Olur.
Duydun mu? Ben sana dedim sapık işte bu sapık. Pis.
Dur dur sakin ol. Bak göreceksin, göstereceğiz o pis sapığa gününü.
Kızım içeride ne yapacağız ya?
Bilmiyorum, bilmiyorum Öykü. Doğaçlayacağız.
Ya doğaçlayacağız ne demek? Rezil etmemiz lazım onu.
Ya buluruz bir şeyler, gel sen.
Aa, Ayaz! Tamam, tamam. Çabuk, çabuk. Gel, gel. Çabuk, çabuk. Gel. Ne yapıyorsun kızım? Ne yapıyorsun sen? Saçmalama. Çocuğu rezil edelim derken biz rezil olacağız sayende.
Ya acaba birdenbire karşısına çıkıp korkutsak mı, ne yapsak ha?
Ha? Akşama sandalye kapmaca oynarız tam olur değil mi Burcu? Kızım çocuk musun sen?
Saklanalım.
Saklanalım. Burcu küçücük odada nereye saklanacağız? Tuvalete. Tuvalete hadi. Hadi. Yürü, yürü tuvalete.
Gel hayatım. Geç içeri.
Burcu. Bir daha senin aklına uyan ne olsun her şeyi duyacağız. Tamam sessiz ol, sessiz ol. Rezil olacağız Burcu, rezil olacağız. Düşünmeye çalışıyorum Öykü, eğer müsaade edersin. Daha önce de bir şeyler düşünmüştüm, bak ne haldeyiz. Yaparlar mı dersin bir şey? O sapıktan her şey beklenir.
İşte böyle hayatım. Şimdi ne yapmak istersin?
Ayaz inanmıyorum sana, inanmıyorum.
Dur ben de üstümü çıkarayım.
Ha? Soyunacak duydun mu? Duydum, duydum Öykü, duydum.
İstersen önce bir duş alalım.
Buraya geliyor.
Biraz gevşeyelim.
Ay.
Siz beni aptal mı sandınız? Hı?
Of Burcu of!
Sen de bir daha boyundan büyük işlere kalkışma ufaklık.
Ufaklık mı?
Yalnız bir şey diyeceğim. Gerçekten hayran kaldım. Helal olsun sana.
Burcu, sen de yardım ve yataklıktan dolayı cezalısın. Hiç yıkamaya ağlamaya geçme. Şimdi çıkın dışarı. Hadi.
Çıkalım.
Merak etme. O kızla bir şey yapmayacaktım zaten.
Ne merak edeceğim seni be, etmiyorum.
Hmm, o yüzden kendini duşlara attın.
Hoş geldiniz. Merhaba. Merhaba. Merhaba, ne haber? Ne haber?
Merhaba. Selamlar.
Bunlar kimdi ya? Merhaba. Ay Emre, hoş geldin.
Ha işte orada.
E olacak o kadar.
Ne yapıyorsun kızım? Saçmalama. Ne yapıyorsun kızım?
Yanlarına gideceğim işte, ne var bunda?
Ya kızım manyak mısın sen? Biz niye taktık bu perukları? Niye gizli gizli sızdık içeri o zaman?
Oo, ne haber Emre?
Ee, ne yapacağız?
Gel bakayım şöyle. Bak, önce bekleyeceğiz, gözleyeceğiz.
Ya niye gözleyeceğiz Şeyma? Belgesel mi çekiyoruz burada? Ben gideceğim.
Ya gel buraya Öykü.
Selam.
Merhaba.
Ben Mutlu.
Ha tabii canım, ben de.
Yok yani adım Mutlu.
Ben de Cenk.
Ha e, ben de şey...
Kübra ve Alev.
Hanginiz Kübra?
Ben.
Ben. O. Ee, yani ne önemi var ki ismin canım? Ee, değil mi? Evet neyse ver bakayım sen şunu.
Al canım iç. Ben içmem Kübra'cığım biliyorsun.
Yok canım Kübra'cığım çok seversin sen içmeyi. İç hadi.
Bu ne be?
Ben bu hizmeti sevdim. Evlere şarkı. <laughs>
Sen olmasan zor olurdu o işler biraz da. Neyse.
Biliyorum. Teşekkür ederim.
Ee ne yapıyoruz?
Vallahi sen çalıyorsun, ben mest oluyorum.
Hay hay.
<laughs>
Ne olursun güzelim, sevsen beni. Yar deyip de sinene sarsan beni.
Ee, Çeşmeye gider misiniz?
Ne olursun güzelim,
Yok canım sağ ol, ben otobüste dönerim.
Bu hafta sonu boş musun?
sevsen beni.
Kısmet canım bunlar hep ya.
Yar deyip de sinene sarsan beni. Bir gün öldürecek
Hayvan!
Ben mi?
Yok.
En sonunda sen beni, en sonunda sen beni bir gün
Bu başka bir hayvan.
Ben bir şeyler alacağım. Sen ister misin?
Ha, yok canım, sağ ol.
Tamam canım, geliyorum.
En sonunda sen beni, en sonunda sen beni. Dalgalandım da duruldum, koştum ardından yoruldum. Binlerce güzel sevdim de, sevdim de en son sana vuruldum, en son sana vuruldum.
Aa, pişti olmuşuz.
Aa, tesadüf.
Hı. Ama sana daha çok yakışmış biliyor musun?
Öyle mi? Teşekkür ederim. Ne yapıyorsun be salak? Bile bile yaptın değil mi bunu?
Evet, bile bile yaptım. Bana bak. Benim adım Şeyma, anladın mı? Ben Mete'nin sevgilisiyim. Bu ismi aklında iyi tut. Eğer bir daha seni Mete'nin yanında görürsem emin ol kafanı kırarım. Anladın mı beni?
Ben Mete'nin bir sevgilisi olduğunu bilmiyordum.
Artık biliyorsun. Hadi bas git. Görüşürüz canım. İyi geceler.
Ettin, erittin beni. Mecnun'a döndürdün, mahvettin beni. Aşık gibi sevmezsen,
Kızım.
kardeş gibi
Nereye kayboldun sen ya?
Küçük bir kırışıklık vardı da onu ütüledim.
Aşık gibi sevmezsen,
Kırışıklık dedi ya.
Bana bak kızım, sen sarhoş mu oldun?
kardeş gibi sev
Bence ben o ikinciyi içmeyecektim.
E içmedin ki zaten.
Onu diyorum işte ben de. Yani gelse de içmeyecektim zaten.
Ay Öykü saçmalama. Kızım bana bak. Daha çok işimiz var. Yapma böyle hadi.
Kübra iki bana kızdı.
Kübra iki mi?
Yani işte sen ikisin, hani ben bir ya. Ya yani istiyorsan sen Kübra bir ol, ben iki olurum. Ama sen alınıyorsun ya böyle şeylere.
Hay Allah ya. Bana bak kızım, git elini yüzünü yıka, bir şey yap ha.
Nasıl ya?
Ay gündüz vakti kim yapar ki böyle bir şey ya?
Hayır, senin derdin ne arabayla ya? Ya niye indirirsin ki lastikleri üf? Hayret bir şey ya.
Ya kızım var ya sen hastasın. Ağır hastasın. Ya niye indiriyorsun adamın lastiklerini?
Bana ne be? Otursunlar işte oturdukları yerde. Aa, kim bilir nerelere gidip ne yapacaklar ayrıca. Takip de edemeyeceğiz. Sonra ne olacak? Ya Defne haber verirdi bize. Ha verirdi, kesin verirdi.
Neyse, ben servisi arayayım, gelip halletsinler. İstersen taksiyle devam edelim.
Olur.
Şuna bak ya. Yeni tanıştığı adam koluna giriyor.
Ya bir sakin ol ya. Kız rol yapıyor, rol.
Rol mü? Bu mu rol canım? Bak, bak şunlara. Burcu gidiyorlar çabuk bir şey yap yürü gidiyorlar. Ya ne yapayım ben? Defne haber verirdi değil mi Burcu? Ha bak verdi. Çok verdi. Defne'ye baksana sen, Defne'nin keyfi yerinde tabii. Peşlerine takılmasak kaybediyorduk. Kim bilir nerede bulacaktık. Ayrıca ne sınavı ya? Sınav mı kaldı? Baksana şunlara.
Ya hiç olur mu öyle şey? Belki şimdi Ayaz Öykü diye delilenecek. Ee, belki de kendi bile oynuyordur. Yani bir yerde itiraf edecek.
Burcu yok artık.
Ah.
Arkadaşlar hepinizi dışarı alalım. Arkadaşlar hepinizi dışarı alalım. Sakin olun lütfen. Yavaş yavaş.
Oh canıma değsin.
Hadi bakalım.
Ya bir türlü başaramıyorum. Bir tane labut bile deviremedim. Bana şu duruşu bir gösterir misin? Topu şu şekilde mi yuvarlıyorduk?
Bak geç ben sana göstereyim. Şimdi önce şu dizini biraz kır. Yerde bir çizgi var, görüyor musun? Heh. Şimdi topu sallayacaksın. Şu hareketle
Şöyle biraz çekilir misiniz hanımefendi? Ortada durmuşsunuz.
Peki. Alçak Ayaz. Nasıl tutarsın sen o kızın elini ya? Niye yapıyorsun bunu bana?
Salla ve at. Evet, bravo.
Ayaz, evde fazla bahsetmek istemedim sana. Şu kız arkadaşın adı neydi?
Öykü.
Bana biraz obsesif görünüyor. Yani bir doktor olarak bakıyorum. Hazır aranız bozulmuşken biraz uzak dur ondan.
Uzak durmak mı? Ondan ayrı kaldığım her saniye onu daha fazla özlüyorum. Yani sen de tanısan, onun içini bilsen ne demek istediğimi anlarsın aslında. Ayrıca biz onunla bozuk falan değiliz. Ben de sıra. Hadi.
Bu ne ya? Görüntü var, ses yok. Of, duyulmuyor ki. Biraz yüksek sesle konuşsanız ne olur acaba? Ay bunlar çok neşeli ya. Gülüyorlar bir de.
Bunu ben mi yaptım?
İlkokulda kovalamıştın beni. Düşmüştüm, hatırladın mı?
Hatırladım ya. Ya çok üzülmüştüm ben ona. Hatta benim yüzümden olduğu için bir gece uyuyamamıştım.
Kandırma beni. Öğretmen kızacak diye korkmuşsundur.
Yapma ama korkulacak gibi değil miydi? Çok sert bir kadındı bizim öğretmenimiz.
Seni severdi.
Ya o değil de ben dün gece seni nasıl hatırlayamadım ya? Gerçi bir ara tanıyor gibi oldum da çıkaramamıştım.
Çıkarsaydım bile söyleyemezdim bence. Yani kız arkadaşın çok kıskançmış gibi geldi bana.
Ha. E, yok.
Yok. Yani yok derken kız arkadaşın değil anlamında mı?
Ha şey hayır. Yani kıskançlığı kimselere benzemez anlamında.
Hmm. Sana bayağı aşık herhalde.
Pardon. Efendim anne. Açamadım çünkü hastanedeyim. Hayır yok bir şey. Ben seni daha sonra ararım. Ee, benim şimdi gitmem lazım. Ama seni gördüğüme çok sevindim.
Ben de öyle.
Kendine iyi bak.
Sen de dikkat et, görüşürüz.
Yok artık ya. Şuna bak. Alnına dokundu diye nasıl sevindirik oldu. Of! Of ya of!
Sabahtan beri hiç konuşmadın. Keyfin mi yok?
Yo, işleri düşünüyordum ben.
Merak etme, her şey yoluna girer.
Sen işe mi gideceksin?
Aha, e, bütün gün ofiste olacağım. Yani yetiştirmem gereken bir sürü proje falan var.
Tamam, kolay gelsin o zaman sana.
Sana da. E, gel öpeyim.
Çabuk öndeki arabayı takip edelim.
Abla, senin işin gücün yok. Bütün gün bu adamı takip mi ediyorsun?
Yine mi sen ya?
Vallahi ben de aynı soruyu sana sormak istiyorum.
Ay hadi çabuk çabuk gitti adam. Hani işe gidecektin?
Efendim Öykü?
Merhaba Ayaz'cığım. Nasılsın?
İyiyim. Ne oldu?
Ay, ne demek ne oldu ya? Kocamı arayamayacak mıyım ben? Neredesin?
Öykücüğüm, işe gidiyorum. Az önce konuştuk bunu.
Evet, konuştuk da ne bileyim ya, belki karar değiştirmişsindir. İşe gitmekten vazgeçmişsindir. Ben de gitmemişim mesela bugün. Birlikte baş başa bir şeyler yaparız.
Ee, Öykücüğüm, ben bugün çok yoğunum. İş yerinden çıkamam. Ee, başka bir şey söylemeyeceksen kapatıyorum.
Ama...
Akşam görüşürüz.
Kapattı. Şirket ne zaman Ataşehir'e taşındı acaba? Ha, gidiyor gidiyor, çabuk takip et.
Araç bozuldu galiba, baksana.
Ya tamam tamam, çabuk sen kolundan falan geç, kaçırmayalım. Ben senin ne işler çevirdiğini öğreneceğim Ayaz, elimden kurtulamayacaksın.
Hoş geldiniz efendim.
Ee, merhaba. Ben bir içeri girip bakabilir miyim?
Yemek yemeyeceksiniz.
Yok, yemeyeceğim çünkü ben e, bakıcıyım, öyle alıcı değilim.
Bakıcı mı? Bebek bakıcısı mı?
Kalk hadi gidelim. Yarın işimiz gücümüz var. Hadi.
Ustacığım, ellerine sağlık. Köfteler çok güzel olmuş. Farklı bir baharat tadı var. Ne koyuyorsun sen bunlara?
O da bizim sırrımız.
Ya oğlum bırak, kitleme ustayı. Ustacığım eline sağlık.
Afiyet olsun.
Eyvallah. Ya kalkalım hadi, işimiz gücümüz var. Tamam, kalk. <laughs> Allah Allah.
Hadi hadi hadi.
Hadi ustacığım, bizim mekana da bekleriz.
Ha, geliyor, geliyorlar. E, teşekkür ederim. Kolay gelsin. Hoşça kalın.
İyi akşamlar. İyi akşamlar. Gençler, bırakayım mı sizi?
Yok be kardeşim. Hiç zahmet etme. Biz gideriz şuradan iki dakika değil mi?
Ya aslında şu an saat erken değil mi ya? Şöyle bir bara falan mı takılsak, ne yapsak?
<laughs> Yok oğlum, başka geceye kaldı artık.
Eyvallah, gel öpeyim. Sağ ol her şey için.
Ne demek?
Kardeşim, haberleşiyoruz.
Tamam.
Hadi görüşürüz, dikkat et.
Hadi eyvallah.
Öykü?
Aa geldi mi canım?
Ne yapıyorsun burada?
Hiç. Dinleniyorum.
Karanlıkta niye oturuyordun?
Karanlıkta. Voltaj. Voltaj bir inip bir çıkıyor ya. Ben de sinirlendim. Kapattım her şeyi.
Öykü, paltonu niye giydin?
Üşüdüm. Birazcık üşüdüm. Ne bulursam giydim işte. Gecen nasıldı?
İyi, kebapçıya gittik.
Aa hiç bilmiyordum.
Öykü sen iyi misin?
İyiyim. İyiyim, biraz uykum geldi benim herhalde. Ben ne yapayım? Ben yatayım, uyuyayım. İyi geceler.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.